Sevgili çocuklar, hayatımız boyunca farklı zorluklarla karşılaşabiliriz ama bu zorluklar karşısında asla pes etmemeliyiz. Bu kitapta Mutsuz'un zorluklarla nasıl baş ettiğini okuyacağız. Ben Mutsuz'u çok sevdim. Umarım sizler de seversiniz. Mutsuz'un Şemsiyesi. Yazan Zeliha Sekmenoğlu. Şehrin kenarında kocaman ahşaptan yapılmış eski bir kulübe vardı. Burada büyük bir karga ailesi yaşıyordu. Önünde büyük bir ceviz ağacı vardı. Sabah uyandıktan sonra hepsi birden ortaya toplanırdı. Yuvanın en büyüğü olan yaşlı karga herkesi görevlendirerek yiyecek bulmaya yollardı. Hepsi birden kanatlarını çırparak yuvadan uzaklaşır, akşam eve döndüklerinde neler gördüklerini birbirlerine anlatırlardı. İçlerinde en küçük, kuyruğunun ve kanatlarının ucu beyaz, bütün vücudu siyah renkli olan bir karga vardı. Onun her zaman yüzü asıktı. Bu yüzden arkadaşları ona Mutsuz ismini koymuşlardı. Herkes birbiriyle konuşup şakalaşırken o bir kenarda öylece asık suratla onlara bakardı. Kulübedeki kargalar onu ne kadar güldürmeye çalışsalar da o hiçbir şeyden mutlu olmazdı. Günlerden bir gün yaşlı karganın etrafına dizilen kulübe sakinleri yine onu dinliyorlardı. Yaşlı karga ise camdan dışarıya bakıyordu. Kendi kendine,
Artık bahar geliyor.
dedi. Haklıydı. Kışın yağan lapa lapa kar çoktan erimiş. Yerini yağmur taneciklerine bırakmıştı. O gün de hava çok yağmurluydu. Bulutlar kentin üzerini kaplamış, amansız yağıyordu. Yaşlı karga, dedi.
Arkadaşlar, bugün yağmur çok yağıyor. Herkes ikili gruplara ayrılsın ve yiyecek aramaya öyle gitsin.
Dedi. Kargalar ikili gruplar halinde kanat çırparak kulübeden uzaklaştı. Geriye bir tek Mutsuz kalmıştı. Mutsuz'u kimse yanına almak istememişti. Yaşlı karga kaşlarını çatarak Mutsuz'a,
Sen niçin gitmiyorsun?
dedi. Mutsuz,
Yağmur damlaları gözüme giriyor. Önümü göremiyorum.
diye ağlamaya başladı. Mutsuz, kışın o karlı ve yağmurlu havalarında yem bulmak için arkadaşlarıyla uçar gider, ya bir ağacın kavuğuna ya da bir evin damına saklanıp akşam olmasını beklerdi. Akşam olunca arkadaşlarıyla beraber eve döner, onları dinlerdi. Yaşlı karga bu sefer onları ikili gruplar halinde yollayınca o yalnız kalmış, yağmurda uçamayıp yem bulamadığını anlatmak zorunda kalmıştı.
Öyle ağlıyordu ki mutsuz, yaşlı karga onun ne dediğini duymuyordu bile. Gözyaşları içinde diye bağırıp duruyordu. Yaşlı karga ona sesini duyuramayacağını anlayınca uzun uzun baktı. Sonra ona doğru uçarak kanadıyla gagasını kapattı. Öbür kanadıyla da onun tüylerini okşadı.
Üzülme evlat.
Dedi.
Her şeyin bir çaresi vardır.
Camın kenarına oturdu. Düşünürken kulübenin önündeki büyük ceviz ağacına bakıyordu. Ceviz ağacının kocaman yaprakları onu yağmurdan bir şemsiye gibi kolluyordu.
Bir şemsiye!
Diye bağırdı birden. Ağaç ona bir fikir vermişti.
Bir şemsiye yaparsak gözlerine yağmur suları giremez.
Dedi. Sonra mutsuzu yanına alarak birlikte büyük ceviz ağacının yanına uçtular. Ağacın büyük yapraklarından birkaç tane kopardılar. Saplarını birbirine bağladılar. Bu yaprakları mutsuzun başının üzerine koyup dallardan ince olanlarla gagasının altından bağladılar. Mutsuz bu haliyle çok komik görünüyordu ama başka çaresi yoktu.
Haydi.
Dedi yaşlı karga.
Uçalım. Biz de akşam olmadan yiyecek bir şeyler bulalım.
İkisi birden kanat çırparak yiyecek aramaya başladılar. Akşam hava kararıncaya kadar şehrin sokaklarında yiyecek aradılar. Mutsuz artık rahat uçuyordu. Oradan oraya özgürce dolaşıyordu. O çatık kaşları ilk defa yukarı kalkmış, yüzünde şaşkın bir ifade belirmişti. Bu mutluluktu. Kendisi için bir şeyler yapılması ve özgürce uçabilmesi onu mutlu etmişti. O gün yaşlı kargayla birlikte bir sürü yiyecek topladılar. Akşam kulübede herkes birbirine başından geçenleri anlatıyordu. Ancak mutsuzun yüzündeki gülücüklere bir türlü anlam veremiyorlardı. Mutsuz ilk defa mutlu görünüyordu. Aralarından biri ortaya atılarak "Mutsuz" dedi. "Sana ne oldu böyle?" Mutsuz çatıdaki tahtaların arasına sakladığı şemsiyesine bakarak dedi.
Artık benim bir şemsiyem var.
O günden sonra Mutsuz'un sadece adı Mutsuz kaldı. Çünkü o hep gülüyor, etrafına neşe saçıyordu.